Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel çıtı pıtı bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 778 pembem, vişnem 94. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Bu benim örnek mendilim. Şöyle örnek mendilime çalıştım az bir şey. Bakın ben hatta burada bir tanesinin pırpırını unutmuşum. Onu sonra koyacağım. Şimdi birlikte sizinle yapalım. Arada 3 tane küçük tepe bırakıyoruz. Ve hemen yanına 2 tane zürafa yapıyoruz. 2 zürafamızı üste aldık. 1'e eksilttik. Eksilttiğimiz yere şöyle geriye alıyoruz. Önce küçücük bir pırpır, yani sinek kanadı yapıyoruz buralara. Hatta ben yeşil ipimi eklemeyi unuttum. Onu da şimdi elimdekini yapınca eklerim. Bu kez üstüne küçük bir pırpır yaptım ve indim yuvamın içine. Tekrar küçük bir sinek kanadı. Tekrar indim ve hemen yanındaki zürafamın içine iniyorum. Yine iki zürafa yapıyorum. 1 ve 2. 2'yi geriye aldım. Üste aldım. Ve yanındaki zürafanın içine indim. Arada böyle 3 tane tepesi olacak. Bakın ipimizi az kaldı. Onu da göstereyim. Hemen şu şekilde. Bakın. Çok değerli iplerimiz kızlar. O kadar seviyorum ki iplerimi, kıyamıyorum ki bitsinler. Son damlasına kadar kullanıyorum.
Ben böyle çalışayım. Sonra pembe ipimi iğneme takıp geleyim. Bu bir taneyi de bitireyim. Meşhur horozum yine ötüyor kızlar. O büyük horozum gitti ama bu kez de küçükleri yetişiyor. Bakın. Evet, yeşil ipim de 269. Ben yeşil ipimi eklemeyi unutmuştum kızlar. Model sonra aklıma geldi. Şimdi pembe ipimizi iğnemize taktık. Altta ip bırakarak küçük bir pırpır yapıyorum. Üste alıyorum. Alttaki ipimi bitene kadar kesmiyorum ve tepesine küçük bir kiprik yaptım. Tekrar yuvamın içine indim. Tekrar geriye aldım. Yine tepesine küçük bir kiprik. Bu şekilde yaprak çalışacağız. Çiçeğimizin yaprağı 3 tane. Bakın, yuvamın içine iniyorum. Bunu şöyle geriye alır gibi bıraktım. Yine küçük bir kiprik üste aldım. Aa, zürafa çekiyorum. Siyah tülbentimin ipleri geliyor. Tekrar indim. Tekrar üste aldım.
Tekrar indim. Çok potluk yapmıyoruz. Bıraktım. Hafif potluk yaparak bırakıyoruz burayı. Tekrar indim. Bir kiprik yaptım. Tekrar yuvamın içine indim. Tekrar bir kiprik. Hafif potluk. Son olan kipriği yaptım. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Yine hafif potluk yaptım. Ve bunları kesiyorum. Yeşil ipimi iğneme takıp geliyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bakın, şöyle yana aldım. Yeşil ipimi buraya sıkıca tutturdum. Ve 3 tane minnak kiprik yapıyoruz. 1, 2 ve 3. 3'ü geriye aldım. Artık eksiltiyorum. 1 ve 2. 2'yi geriye aldım ve 1. Biri üste aldım ve kesiyorum.
Bu ipimizi de keselim. Bakın. Bu yaprağımı da yapayım. Ben diğerlerini tamamlayıp geleyim. Küçücük bir kiprik. Bakın. İkinci kipriğimiz ve 3. 3'ü geriye aldım. Eksiltiyorum. 1 eksilttim. 2'ye eksilttiğimiz yaprağı geriye aldım ve 1. Biri de üste aldım. Bir güzel çektim. Düğümlerimiz oturdu ve kestim. Ben diğer çiçeğimin yapraklarıyla birlikte tamamlayayım. Hemen geliyorum. Ve final arkadaşlar, bakın şunun güzelliğine. Harika oldu. Ben çok severek ve beğenerek çalıştım. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.